Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızda olacağım. Şimdi videoya girmeden önce yaptıklarımı size göstereyim. Şunları çıkardım, yan yana getirdim. Artık köylü farmına geçiyoruz arkadaşlar. Şuraya bir tane yer yaptım. Şuraya köylülerin farmı için yer yaptım. Bunların üstünü köylüler dışarı çıkmasın diye iki kareden yaptım. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şunları kapattığımıza bak. Bunlar aşağıdan başlıyor. Tuzak kapıları. Bu total bir şey olacak gençler. Total bir boru sistemi gibi düşünün. Boru sistemi gibi olacak. Şu şekilde işlerini tabii ki kıracağım. Boru sistemi gibi olacak. Hemen şöyle aç abi. Şurada aç. Şuradan inşallah su yardımıyla çıkarmaya çalışacağım. Buradan getireceğim. Abi. Lan örümcek ne geziyor burada? Abi tabii gece girince şey olunca burada örümcek spawn olmuş. Ama burayı yıkacağız zaten. Burayla işimiz yok. Abi. Ah gitti. Allah'a şükür. Dur. Burayı yıkacağımız için sıkıntı yok gençler. Şimdi. Hop. Hah. Şimdi suyla getirdik buraya. Şunu şöyle bir kare daha çıkarayım da. Suyla getirdik. Suyla buradan yiteceğiz. Burada tabii ki sıkışacak. Burada biz arkadan destek vereceğiz. Buradan geri iteceğiz. Ve adamlarımızı köyleri buraya düşürmeye çalışacağız. Burada hapsedeceğiz gençler. Anlaştık mı? Su buradan aşağı düşmesin, boğulmasınlar diye bunu da koyduk. Şimdi gelelim, yapabilecek miyiz? Onu bir deneyelim abi. Hızlı bir şekilde onu denemek istiyorum. Ve artık şuralarda yıkalım. İnşallah sudan çıkıyordu ya. Yoksa altına ruh kumu falan koyup bir şekilde halledeceğiz. Şunu bir getir. Şuraya sokmam lazım benim. Şunun etrafından. Dön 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 dön. Şuraya bir giriş yap. Gir abi şuraya. Lan! Aa, girsene oğlum. Tamam dur. Girmedi bir saniye. Şöyle yitemiyorum. Okey. Sana da okey lan. Abi şu adam sıkıntıya girmesin diye şurayı bir kapatalım. Ben oraya girmeden önce kazma yok üstümde değil mi? Hemen bir kazma alayım. O adamı oraya atabilecek miyiz? Şimdi suyla yukarı çıkarabilecek miyiz? Boğabilir miyiz? Boğabiliriz de. Öyle bir sıkıntımız da var. Şimdi sen tamamsın. Abi şuraya girsene. Paşam. Ben yitemiyor muyum seni? Gel. Buraya gireceksin. Gel işte. Abi. Seni şuraya gitmem lazım.
Ama yemin ediyorum ayıp senin yaptığın. Şunu bir kapat. Nereye gitti o? Oha. Oha. Hemen çiftçi rolü mü aldın lan? Balıkçı rolü aldı. Dur seni halledeceğiz. Sen neredesin lan? Geri gel şöyle. Pardon, özür dilerim. Gel abi. İn aşağıya. İner misin aşağıya? Adam hemen geldi buradan varillerden. Balıkçı şeyi aldı ya. Bu varilleri o zaman ben sileceğim. Arkadaşım in şuraya. Heh. Hele şükür. Gel abi. Ben seni oraya nasıl sokamadım? Hayret bir şey. Anasını satayım. Yapmak istemem. Yapsam yapamam. Şuradan tek kareden bunun geçmesi lazım. Kalk abi. Tamam. Sen kalk. Sen bir gel. Sen bir gel. Sen de bir gel. Bir saniye, ben sana yapacağımı biliyorum. Bu 1,5 kareden geçiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam 1,5 kareden geçiyordu. Sende var mı? 3 tane var. Yetmez. Şimdi ben birkaç tane gençler taş duvar yapayım. Bu taş duvardan geçiyor olması lazım. Şimdi orayı tamamladık. Orayı tamamladık. Hatta ben var ya şu kalsın. Seni kırsam, seni koysam, seni koysam gel bakayım. Neredesin? Buraya evet giriyorsun. Paşam giriyorsun sen artık. Sen artık giriyorsun. Sen oradan çıkamazsın da ben buradan çıkabilir miyim? Ah! Lan ne uğraştırdı. Allah'tan videoya girmeden önce şu hazırlıkları yapmışım yani. Yok böyle bir şey. Abi gereksiz bir uğraşı yaptık ya.
Abi şurayı da kapat. Yürü lan. Oğlum senin yürü. Yürüsene lan. Yürür müsün arkadaşım? Heh. Çık yukarı. Geliyorum. Bu olmadan yukarı kadar götürmem lazım bunu. Çık abicim. Ölme sakın. Güzel. Oradan devam et. Devam et. Devam et. 10 numarasın. Aşağıya götürürüz. Aşağıya suyunu aldığımda şuradan. Sen cumburlop aşağıdasın. Şimdi şunu geri bırak. Oo temiz. Tamam, birinci yaptık. Geri buraları benim parçalamam lazım. Abi. Akşam da oluyor. Var ya, akşam da oluyorken nasıl yapacağız? Ben buradayken olur mu? Olma ihtimali var. Şöyle koysam güvenemedim. Acaba şuralarda olur mu ki ya? Yarım bloğum da yok. Ha, ben buradayken olmaması lazım aslında. Çünkü mesafem o kadar uzak değil. Dur. Şöyle yapalım. Şunu geberiyordum. Geberiyordum ama kurtardık. Dur. Hızlı bir şekilde çık şuradan. Ben buradayken dediğim gibi olmaması lazım. Şöyle sanırım şu ışık bir nebze oraya oraya yeter. Hatta şunun da şeyini kırarsam. Dur, fazla oldu. Tamam, onun şeyini koyalım. Heh, orada kalsın. Beyefendi orada kalsın. Sonra burayı halledeceğiz. Buradan doğmaması lazım arkadaşlar. Doğmaması lazım. Şimdi gidip öbür arkadaşımızı da getirelim. Akşam oldu ya da direkt ölecektim yine. Abi şu inişleri bir türlü halledemiyorum. Yatayım. Kalkayım, sabah olsun ki korkuyorum. Bir sıkıntı var mı? Hemen kontrol edelim. Bir sıkıntımız var mı? Abi orada bizim adamımız duruyor. Burada doğan eden bir şey yok. Tamam. Bu arada benim yemek yemem lazım. Bayağı da acıktık. Ha, benim pişmiş balıklarım var ya. Hazır malzemelerimi bitirdim ya dostlar. Şuradan pişmiş borine gömersek işimiz hallolur. Ondan sonra temizlik yapacağız. Tarla işine geçeceğiz ki bunlar çiftleşsin. Bize çoluk çocuk versin. Abi bunlar çoluk çocuk vermezse o işte sakat. Daha bunun dediğim gibi temizlik işi var.
Abi şurayı kapat yine. Tekrar. Gözünüz. Gerçi fark etmiyor ya. Ya onunla ya onunla hiç fark etmiyor. Neyle kapattığımızı sonuçta kapatalım yeter. Hah. Git abi. Çık sen de. Geliyorum. Kovam hazır. Sonra dediğim gibi temizliğimizi yapacağız. Şeylerin içini kırmadım değil mi? Tamam, onların içinde kıracağız. Git abi, git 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 git, köşeye kadar git. Köşede misin? Al suyu. Goodbye. Tamamdır. Hey. Tamam, bitirdik bitirdik. Abi bitirdik. Şu su olayını bitirdik. Şunu kır, şunu kır. Şuradan itibaren dediğim gibi kıra kıra temizliye temizliye gidelim. Ondan önce şu arkayı şunu şöyle yapayım bir saniye. Suyu yok etmiş olalım. Çünkü boş kova lazım bana. Buradaki suyu da aldık. Oh, tertemiz. Tamam. Kazmam kırılmadan şuradan geliş gidiş yolumu da açayım. Tamam. Şurayı bir temizleyeyim arkadaşlar ben. Ondan sonra burada üreteceğiz. Ama şeyleri köylülerimizi burada bırakmayacağız arkadaşlar. Market için karşı tarafa yer yaptım ya. Orayı kullanabilirim. Ya da yeni bir yer yapabilirim. Tamam mıyız? Tamamız. Sen de gel abi. Düş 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 düş. Alabildiğimizi alalım. Giden gitsin, hiç önemli değil. Sen de şöyle şurayı kapat. Oh. Burayı iki sıra yükseklikte neden yaptığımı söyledim. Köylüler çıktığı zaman burada dolanırken aşağı düşmesinler diye. Şimdi önemli olan bak şuradaki şeyi bırakacağız. Sen bir gelsene. Şunu kırıyoruz. Orada bir tane şey var arkadaşlar. Çit. Meşe çit var. Güzel. Artık kapatabiliriz. Bakın. Huni biçiminde oldu. Çıkaracağımız zaman da şuradan açıp adamımızı çıkarıyoruz. Onlara yemek için şimdi bizim yer yapmamız lazım. Hemen şuradan. Yemek için de şurayı düşündüm. Şuraya abi sonuçta burası mantar yeri. Buraya 3-5 tane bir şey koyabiliriz. Öyle düşündüm. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Köylerde dediğim gibi şuradaki karşıdaki yere stoklayabiliriz ya da yeni bir yer yapabiliriz. Yeni çıkacak köylüleri ki benim en çok önem vereceklerimden biri tabii ki şeyler.
Adını siz getirin. Kütüphaneci. Kütüphaneciden abi. Kütüphaneciden. Her işim yamuk. Aa, burası tam. Evet. Aynen bu şekilde. Biraz da toprak alıp geleyim. Abi yemek için buraya da geldikçe şu şeylerin ooo demesini duydukça abi canım öldürmek istiyor ama sonra. Hatta buradaki komple şeyi taşıyabiliriz. Ne diyorsunuz? Taşırız mıyız? Taşırız aslında ya. Hani bunun hepsini niye bitirmiyorum? Bize yeşil bir tane lazım olursa buradan çekeceğiz. Başka yolu yok. Gençler başka yolu yok. Şimdi şunu şöyle at. Bir tane fazlalık kaldı. Tamam. Şuradan suları getireceğiz artık. Orayı sulayıp oranın ekimine başlıyoruz arkadaşlar. Hatta hemen yanına da bunun için kullanabilirim ha. Evet. Hemen bunun yanına şuraya arkadaşlar şu şey için, şeker kamışı için kullanabiliriz. Ne diyorsunuz? Olabilir abi. Olabilitesi var. Aynı şekilde şeker kamışı, yani bir tık ondan bir tık ondan halledebiliriz. Şöyle şeker kamışını şuradan başladım. Şöyle döndüm. Şöyle geldim. Şurada bir boşluk bırakayım. Tamam, kumla. Şeker kamışını da öyle yapalım. Şeker kamışını da ekelim. Kumlarımız neredeydi? Buradaydı. Şunu ver. Bambu değil. Şeker kamışını istiyorum. Oradaki şeker kamışını sökerim. Ve buğday tohumu. Hatta bal kapağıyla karpuz bile ekebilirim ya. Sizin için de farklı bir şey düşüneceğim. Durun bakayım. Sen kovan bir kalsın. Sen kal abi. Kakao, bal kabağı. Bal kabağı da gelsin. Tamam. Bunlar için farklı bir şey düşünebiliriz. Şuradaki fazlalığımı da alayım da. Abi. Sen de gel. Oh, tertemiz. Hatta şuradan bir tane daha. Bir tane alayım şimdilik. Tamam. Bir tane yeter. Yeter yeter. Bir tane yeter. Bu arada ben ne yapmadım? Çapa yapmadım.
Altın çapaya gerek yok be. Demire de gerek yok. Normal çapa yeter bize. Pardon, özür dilerim. Buradan da bir tane de çapamı alayım ben. Lan oğlum koyacak yer mi kalmadı? Var var. Şurası var. Tamam. Bir saniye. Orada bir şey doğdu mu? Doğmadı. Ha, şeyi test edelim. Yatağın tam ortasından mı doğuyorlar? Yatağın üstünde kalmıyorlar sanırım. Onu test etmiş olalım. Şöyle bir yatıp kalkalım. Gençler bakıyoruz. Evet. Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Güzel. Şimdi onu koyduk. Abi sana da şöyle kes kes. Şuraya da 1, 2, 3, 4 de abi. Buraya şöyle koymak istiyorum. Şu 1. Şu 2. Taşların üstünde karpuz oluyor muydu? Hatırlıyor musunuz? Ben hatırlamıyorum. Şahsen de şunu koy abi. Hop. Şunu da koy abi. Şunu da koy. Sen gel. Sen de koy. Tamam. Şimdik. Şu karpuz doğumu için. Baba. Karpuz tohumu tamam. Bal kabağı tohumumuz tamam. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Yine diyorum. Şeker kamışıyla ihtiyacım çok olduğu için böyle yapıyorum. Bol bol burada kalsınlar. Beyler siz kusura bakmayın, sizden gerçekten ihtiyacım var. Hatta şuradaki iki şeyi de alabilirim. Şu ikisini alayım. Bir saniye. Tamam, şu ikisini alayım abi. Çünkü şeyden emin olamadım. Gelir misin şuraya? Heh. Taştan çıkacağına emin olamadım arkadaşlar ya. O yüzden şurayı kapatalım. Tamam. Şu taşları da kırıp yerine şu kumları koyayım.
Aynen böyle. Tamamdır. Şimdi tek yapmamız gereken şunları değiştireceğiz. Bunları da değiştireceğiz. Unutmayalım. Şu kovamı bir at da. Şimdi kakao çekirdeğiyle ihtiyacım yok. Şunları dediğim gibi yapabiliriz ama yapmayabiliriz. Şimdilik şu üstümdeki fazlalıkları bir atabilirsem. At ya. Tekneyle de işim yok artık. Var mı? Var ama. Hayır, tekneyle işim var. Pardon, özür dilerim. Sen de dolusun. Ha, dur. Taşları ver bana. Taş olanları ver bana. Sırf ağaçlar bu tarafta kalsın. Tamam abi. Sen de burada kal. Kum sen de gel. Sizler buraya geçin bir. Yani işte şu an şunları da benim yerine koymam lazım. Şu kemik tozları gelsin. Bana bol bol dediğim gibi ekmek lazım bunların çiftleşmesi için. Bunları yapamıyoruz. Sizlere de bir tık vereyim. Aa, sana veremiyor muyum? Neyse sana verdim. Sana. Hah. Tamam. Sizler bu kadar. Siz artık büyüyeceksiniz. Sizi toplayacağız. Size veremiyorum zaten. Siz kendi kendinize büyüyorsunuz. Hadi abi. Hızlı bir şekilde olurlarsa bunları çoğaltacağım arkadaşlar. Şunlardan biraz yapayım. Şunları beslerken görüşürüz. Şimdi arkadaşlar biraz kemik tozu, biraz da şey kullanarak şu kadar havuç, patates ve buğday yaptık. Şimdi buğdayı bunlara ekmek olarak veriyoruz. Ekmek olarak vereceğimizden, tamam mı? Ekmek ne istiyordu abi? Çok fazla istiyordu diye hatırlıyorum ekmek. Lan. Aa, ekmek. Tabii ben üstünde yapamadığım için göstermiyor. Pardon. Ekmek 3 tane istediği için çok fazla çıkmayacak. Ben o yüzden şu iki siteyi onlara vereyim diye düşünüyorum abi. Ekmeğe bakayım. Ekmek 3 tane çıkmayacak abi. Bir stek çıkmayacak ya. Zaten çok az. Değil mi? Ekmek neredesin? Abi ekmek. Ha, burada bak mesela. 3 tane. Benden 11 tane falan çıkıyor. Ekmek değil de. Şu patates ve havuçların bir kısmını vereyim ki bende hiç patates ve havuç ekili kalmadı bu arada. Hepsi buğday tabii ki. Hepsi buğday. Bunlardan çıkmadı. Bunlar daha büyümedi abi. Ben şu fazlalıklarımı şimdi şöyle yapacağım. Neyle yapacağım biliyor musunuz? Bana biraz tahta versene. Şu şeyden kurtulmak istiyorum. O yukarıdaki ne oldu önemli değil. Zaten onu kullanmayacağız. Arkadaşlar. Şöyle.
Gel bakalım. Lan. 4 tane sandık. Oğlum. Gel bakalım. 4 sandık şimdilik kurtarır mı beni? Kurtarır diye düşünüyorum abi. Şöyle atayım. Ev hala yapamadım. Farkındayım. Yapacağım abi, yapacağım. Şimdi bunlar bende kalsın. Bunlar bende kalsın. Evet, bunların hepsi bende kalsın. Şuradan bir tık havucu, şu havuç, şu patates kalsın abi. Buğday tohumlarım şimdilik kalsın. Seni belki ekmeğe çeviririm. Sen kum olarak abi şurada has. Şunlar bana bir gelsin. Bir saniye. Var. Bizim de bir fikrimiz olacak inşallah. Şimdi burayı mı kullandık? Burayı kullandık. Buralar tahta yapalım. Tahtalar burada kalsın arkadaşlar. Şu tekneler sonra lazım olacak. Şimdi değil ama daha sonra bana lazım olacak. Siz tahta olarak iskele de kalsın. İskele şimdi birazdan lazım olacak. Evet. Sen balta kalabilir ve çapa. Sen git. Oğlum geri kalan hepsi burayaymış yalan. Seni yiyeceğiz abi. Sen kal. Kum. Sen de şöyle kal. Buzu daha kullanmadım bile. Ne yapacaksam. Tek bir taneden elde ettiğim için. Abi sen barut olarak öbür tarafa gideceksin. Taş buraya, taşlar buraya, taşlar buraya. Geri kalan şu buraya abi. Şunu da yiyebilirim. Çürük eti de satacağız. Ama sonra. Şimdi benim üstümde iskele var. Şu iskeleyi ver bana. Beslemeye gidiyorum. Are you ready? Abi. Buradan bir tık dışarıda. Şuradan itibaren 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5. Geldim ben. Gençler nasılsınız? Ah. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Alın size yemek. Alın size yemek. Alın alın alın. Bir kişi alsa yeter. Öbürüne verecek arkadaşlar. Hatta al lan sana da vereyim. Al patates de vereyim. Ekmek. Ekmek şart mıydı? Ekmeğin şart olup olmadığını hatırlamıyorum. Ben bile yiyebilirim aslında bu kadar. Oğlum. Adamın alma sesi geliyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama adamın alma sesi geliyor. Ya ekmek çok fazla aşağıya düşmemiş. Tamam. Ben şunları da ekmek yapıp da vereyim ya. Ekmek şart mıydı değil miydi hatırlamıyorum. O yüzden garanti olmak açısından abi, yap şunu, ver tüm ekmeği. Bu 12 ekmeği de götürüp verelim.
Garantimiz olsun. Sonra uzaktan bunlara bakacağız. Hoppa, ayrılın lan. Daha yeni verdim oğlum. Ayrıl. Ayrılır mısın arkadaşım? Ekmek sana. Hı. Kalp çıkaracaksınız birazdan. Oo, dur. Bir tanesi aşağıya gitti. Tamam. Aşağıya gidenler benim hakkım. Şöyle. Al abi. Tamam mısın? Pişmiş boyuna vereyim mi lan? Balıkçı. İşte bak burayı açarsak burada üstünde spamlanabilir uyandıktan sonra. Biz bunu istemiyoruz. Lan oğlum başlangıç noktası oraya mı ayarladı? Abi tamam, sizler gelebilirsiniz artık. Sizde işimiz yok. Bunları uzaktan seyredeceğiz abi. Çocuk yapacak mı yapmayacak mı? Şu arada başlangıç noktasını geri değiştirelim de. Bizi orada yapamazsın. Hah, başlangıç noktası ayarlandı, tamam. Uzaktan izliyorum ha. Bak size vallahi bir şey yapmıyorum. Şu çocuğun çıktığını görelim gençler. Üstten de kalp çıktığı an çocuğu çıkaracaklar. Gençler, kalpleri görüyor musunuz arkadaşlar? Kalpleri görüyor musunuz? Şu an çocuğumuz geliyor. Haydi gidip bakalım. Haydi gidip bakalım. O çocuğun büyümesi tabii ki 20 dakika. Fıstık burada mısın sen? Burada mısın? Yemek vereyim mi sana? İster misin? He? Büyüteyim mi seni? Al. Al bakalım. Al bakalım. Al. Al. Ye lan. Ye. Hadi çekinme ye. Terbiyesiz. Al. Al. Sen büyü, sen benim çok işime yarayacaksın. Yedi mi lan? Aa. Dur. Yok. Allah. 3 tane değil miydi? Neyse. Bu büyüsün abi. Biz bunu buradan çıkacağız. Dediğim gibi şunu şurada. Çıkma. Çıkma. Büyüsün, çıkaracağız abi. Şu an 4 tane çıkarabiliyor ama bunu pardon. Şuradan çıkacağız. Bunu buradan çıkaracağız arkadaşlar. Bunu buradan çıkacağız. Dediğim gibi ya buraya ya da yan tarafa yeni bir yer yaparız. Biraz daha uzaklaştırırız bu yataklardan. Yeni bir yer yaparız. Ya da gerçi ne kaldı abi? Bizim bir tek farklı olarak dediğim gibi bunlardan öğe satın almak kaldı. Bir de demir farmı kaldı yapabileceğimiz. Ondan sonra çok fazla bizim şeyde yapacağımız, Skyblock'ta yapacağımız bir şey kalmadı. İlk çocuğumuzu çıkardık sonuçta yatak bazında. İlk çocuğumuz büyüyecek. Ona da bir şeyler yaparız. Artık yorumlar kısmına ne yazarsanız. Hadi yorumlar kısmına bekleyelim. Bu arada karpuzumuz da çıkmış. Hadi gel. Artık meyve sebze olayına girdik arkadaşlar. Sıkıntımız kalmadı. Dediğim gibi şunlardan benim bol bol yapmam lazım. Bunlar benim için önemli. Abi, çünkü kağıdı bunlardan yapacağım. Lan. Aa, yanına koymuyor mu? Neden?
Allah Allah. Koymuyor muydu ya? İlla suyun yanında mı olması lazımdı? Aa, hatırlamıyorum bak onu. Tamam abi, sıkıntı değil. Fazlalıksa ver. Fazlalıksa ver. Hiç uğraşma. Tamam, sen de öyle kal. Evet. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yorumlar kısmına bekliyorum. Sırada ne var? Arkadaşlar yorumlar kısmına gelin. Yorumlar kısmında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.